Adım Serkan Ergen. 1976 Bursa doğumluyum. Burtek Endüstriyel Mutfak sektöründe 15 yıldan beri ticaret yapıyoruz. 2006 yılında ikinci el endüstriyel mutfak ürünleri alıp satmaya başladık. Bunları tamir ederek, revize ederek işe başladık abi kardeş. 2009 yılında sıfır ürünler de satmaya başladık biz Kayan'daki yerimizde. Orası yetmeyince 2009 yılındaki Gökdere'deki Burtek Mutfak endüstriyel yerimizi açtık. 2014 yılında da üretimi planladık abimle ve üretime başladık.
Ben Sabri Ergen, Burtek Endüstriyel kurucularından birisiyim. İkinci el ürünlerde ülkemiz adına ve müşterimiz adına enerji ve ekonomik olarak katkı sağlıyoruz.